Kızım o benim ya. Kızımı çanta gibi oradan oraya taşıyorlar aylardır. Benim yüzümden başına gelmeyen kalmadı. Her seferinde tam kavuştum derken ellerimin arasından kayıp gitmesinden çok sıkıldım.
Ona ilk gün sarıldığımda nasıl sarıldıysam yine öyle olacak.
Oyun oynamak istiyorlar ha? Görelim bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
O adam senin baban değildi diyeceğim.
Yeter! Yeter, beni yıllarca kandırdınız. İkiniz de bugün bana bütün gerçekleri anlatacaksınız.
Savcının da senin de işini bitirme zamanı geldi Barış Bey.
Mahkum yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.